Comosys'te mesnetler düğüm noktalarının birer özelliğidir. Düğüm noktalarındaki serbestlik derecelerinin kapatılmasıyla tanımlanır. Fakat Supershell'lerin düğüm noktaları sadece analiz esnasında oluşur. Yani analizden hemen önce COMOSYS tarafından oluşturulur. Ve mesnetlerin analiz yapılmadan önce tanımlanması gerekir. Dolayısıyla bu yolla Supershell nesnelerine mesnet tanımlamak mümkün değil. Bu nedenle mesnet tanımlamak için yardımcı nesneler vardır. Bunlara noktasal mesnet ve çizgisel mesnet adı verilir. Bu komutlara, bu nesneleri yaratmak için gerekli komutlara nesne yaratma araç çubuğunda Supershell düğme grubundan erişebiliriz. Burada noktasal mesnet yaratma komutu ve çizgisel mesnet yaratma komutu. Aynı komutlara Supershell araçları araç çubuğundan da ulaşabiliriz. Burada noktasal mesnet ve çizgisel mesnet. Şimdi bu probleme bakalım. Bu problemde bir kare plaka sadece dörtte biri modellenerek noktasal bir yük altındaki davranışı analiz edilmek isteniyor. Plaka basit tutulu ve simetriyi kullanacağız. Dolayısıyla basit tutulu olduğu için bu hat boyunca ve bu hat boyunca deplasmanlar tutulu olacak. Bu hatta ve bu hatta deplasmanlar tutulu olmayacak. Ancak bu hat boyunca y ekseni etrafında dönme sıfır. Çünkü simetrik. Bu hat boyunca da x ekseni etrafında dönme sıfır. Çünkü yine bu hat boyunca simetrik. Şimdi çizgisel mesnet tanımlama komutuna tıklıyorum. Nokta yakalama moduna giriyoruz. Yakaladım. İki noktayla tanımladım. Devam ediyorum. Komuttan çıkana kadar. Sağ tıklayıp interrupt diyerek veya escape tuşuna basarak komuttan çıkarım. Şimdi bunlara çift tıkladığımda varsayılan olarak tüm serbestlik dereceleri tutulmuştur. Yani ankastre mesnet diyebiliriz. Bu hatta sadece deplasmanlar tutulu olacak ama dönmeler tutulu olmayacak. Kaldırıyorum. Bu hatta da aynı.
Bu hatta ise sadece Y etrafındaki dönme tutulu olacak. Yani buradaki Y ekseni etrafındaki dönme 0. Bu hatta ise X ekseni etrafındaki dönme 0. OK diyorum. Analiz etmeye hazırım. <clears throat> Yüküm burada tanımlı, noktasal yük. Analiz düğmesine basıyorum. Mesh oluşturuldu. Projeyi save etmemi istiyor. Save ediyoruz. Evet. Bir moment diyagramına bakalım. Görüldüğü gibi bu hat boyunca Y'de dönmeler serbestken X ekseni etrafında dönmedi. Ayrıca bu hatlarda deplasman yok. Bir de noktasal mesnet tanımlamayı görelim. Bu örnekte ben bu 4 nokta üzerinden bu plakayı tutmak istiyorum. Noktasal mesnet komutunu çalıştırıyorum. Buralara tıklıyorum. Bunlar yaratılıyor. Analiz ettiğimde düğüm noktalarını görelim. Evet, düğüm noktalarını gördüğünüz gibi buralarda oluşan düğüm noktalarının bütün serbestlik dereceleri inaktif, yani tutulmuş durumda. Dolayısıyla ankastre mesnetli.